Merhabalar sevgili sayfa dostlarım. Bugün sizler ile hep birlikte hazır yufkadan sirkeli, unlu, özel sosu ile ıspanaklı börek yapıyoruz. Bu böreğimizin özel katlama teknikleri ve sos tarifi için tüm detaylarıyla izlemeyi lütfen unutmayın. Börek tarifimize sosumuz ile başlıyoruz. Bunun için 1 çay bardağı zeytinyağı, 3 yemek kaşığı elma sirkesi, burada üzüm sirkesi de kullanılabilir. 1, 2 ve 3 yemek kaşığı sirke, 1 çay bardağı un, 1 çay kaşığı dolusu hamur kabartma tozu koyuyoruz. Sosumuzu iyice karıştırıyoruz. Homojen bir kıvam alana kadar. Bu sosumuzu yufkalarımızın arasında kullanacağız ve elde açma bir börek gibi böreğimiz çıtır çıtır olacak. Sosumuzu pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice çırptıktan sonra bir kenara kaldırıyoruz. Sıvı yağ ile kavurduğumuz soğanlarımızın üzerine bir sebze makası ile doğradığımız 500 gram ıspanağımızı ilave ediyoruz. Bunun yerine ıspanaklarınızı bir bıçak yardımı ile de ince ince doğrayarak soğanlarımızın üzerine ilave edebiliriz. Evde kalan bir kase peynir veya lor kullanılabilir tarifimizde. Ben köy peyniri kullandım. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığından biraz az tuz, karabiber ve tüm malzemeyi birlikte harmanlıyoruz. Malzememizin çok iyi bir şekilde karışması, böreğimizin içinde eşit dağılması için önemli. Yufkamızı ortadan ikiye bölüyoruz. Böldüğümüz yufkamızın yarısına sirkeli sos döküyoruz üzerine bir kaşığımız yardımı ile. Sos böyle her yere gelmesini istiyoruz ki böreğimiz çıtır çıtır bir börek olsun. Sirkeli sosu dökmeye devam ediyorum yufkama. Ve bir kaşığımın yardımı ile sosumu yufkamın üzerine iyice yayıyorum ki böyle ara katmanlara iyice değsin sosum. Sirkeyle birlikte yufkamı yumuşatıp çıtır çıtır kabartsın diye iyice yaydık sosumuzu.
Kestiğimiz diğer yufkayı yufkamızın üzerine kapatıyoruz. İkinci katı düzeltiyoruz yufkalarımızı ve ikinci yufkamızın üzerine de sirkeli sosumuzdan döküyoruz. Ispanak koyacağımız bölgeyi çok fazla ıslatmıyoruz. Şöyle kenarlarından sos sürüyoruz. Yine kaşığımız yardımıyla iyice şöyle kenarlarını ıslatıyoruz. Bu böreğimizin püf noktalarından bir tanesi ıspanağı yufkamızın tam ortasına koyuyoruz. Hazırladığımız ıspanaklı karışımı böylece böreğimizin daha düzgün gözükmesini sağlayacağız. Tam ortaya gelecek şekilde ıspanaklı karışımımı yufkalarımın çok ıslatmadığım bölümüne diziyorum, koyuyorum. Bir uçtan bir uca gelecek şekilde ıspanaklarımızı yufkamızın ortasına koyduk. İçimizi tamamen bir uçtan bir uca gelecek şekilde yufkalarımızın kenarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştirdik. Şimdi elimiz ile ıspanaklarımızı şöyle bir düzeltiyoruz ve ortadan ikiye şekilde görüldüğü gibi, videoda görüldüğü gibi yufkamızı sarıyoruz. Böylece yufkamızın kenarından artan kırpıntılar böreğimizde gözükmeyecek. Çok düzgün bir şekilde sarmış olacağız. Yufkamızı ortadan ikiye kesiyoruz. Daha sonra dörder parmak ayarlayarak bıçağımız yardımıyla rulo yaptığımız böreğimizi kesiyoruz. Bu şekilde böreğimizi dilimlediğimiz takdirde böreğimiz çok daha düzgün bir şekilde gözükecektir. Kullandığım tüm yufkalara aynı yöntemi uyguluyorum. Yağlı kağıt serili bir fırın tepsime böreklerimi diziyorum. Bir adet yumurta sarımın içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ katarak böreklerimin üzerine her yerine gelecek şekilde yumurtalı karışımımı bir yumurta fırçası ile sürüyorum. İsteğe bağlı olarak böreklerimizin üzerine çörek otu veya susam serpebiliriz. Çörek otlarımızı serpiyoruz. Tepsi böreğimiz şu anda fırına gitmeye hazır. Böreklerimizi 200 derecede üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun. Sevgiyle kalın. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın.